Gerçekten bir milyon dolar harcadın mı balans ve manevra için?
Ee, evet, büyük bir salaklık tabii. Bir depresyona girerim ben, bir albüm çıkar. Hep konuşuyoruz, insanların depresyondan bahsettikleri depresyon değil. Ben ben çok girdiğim için bilirim.
Değil tabii. Evet.
Guns N' Roses'da okusan o parti ortamını bulacaksın.
Tabii var.
Jim Morrison'ı okusan da onu bulacaksın.
Tamam var.
Bunu yapmayanlar sünepe rock yıldızları zaten.
Böyle zil zurna çıktığın bir konser var mı?
Bir mi? <laughs> Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım.
Hayat herkesin anladığı kadar. Yani bu laf senin hayatına balans ve manevradan önce nerede giriyor tam?
Hayat herkesin anladığı kadar. Doğrusu da yok. Olması gereken olur. Yiyeceksin, içeceksin. Kendine oh afiyet olsun diyeceksin.
Aslında yani total olarak ben daha yirmilerimde anlamıştım onun öyle olduğunu. Hatta bu otobiyografimde de var. O yıllarda da söylemişim daha ilk röportajlarımda doksan yedi yılında. Ben demişim kendime hayallerden bir dünya yarattım. Bir röportajımda on, o, sonradan görüyorum tabii. Çünkü gerçekler güzel değil. Daha baştan kendi hayatımı öyle programladım ben. Bakıyorsun gerçekler güzel değil. En iyisi ben kendime hayallerden bir dünya yaratayım. Daha baştan söyledim. Bütün kariyerimi de öyle yaptım zaten. Balans ve Manevra'ya geleceksek o şöyle bir dönemin ürünü. Ben yıllarca aslında hep böyle çok alternatif sinemayı sevdim. Daha on yedi on sekiz yaşından itibaren hep o örneklere gittim. Ana akım bana çekici gelmiyordu. İçinde güzel filmler var tabii ki ana akımın. Ama yani ben kendimi şöyle planlamıştım. Ben rock yıldızı olurum. Singer-songwriter dediğimiz böyle Bob Dylan-vari hikayeler anlatan birisi olurum haya-, hayatımda. Ben ne, ne yaparım diye düşününce. Otör olurum, filmler çekerim, alternatif filmler çekerim. Bir de romanlar yazarım. Yani ben kendi şeyimi öyle belirlemiştim. Rock yıldızı olunca rock yıldızlığı güzel geldi. Birdenbire dağıldım tabii. Oralarda uzun zaman geçirdim. Yani şeyler de yaptım. Biraz evvel anlattığım gibi önümüze ne gelirse yapıyorduk. Birdenbire kendimi oyuncu olduğumu buldum falan.
Bir tane albüm yaptım ben. Rahatlamadım. O sırada da sevgilimden ayrılmıştım. Sonradan karım olacak sevgilimden. yirmi yıllık, yirmi küsür yıllık bir ilişkimiz var. Halen sürdüğünü de düşünürsek falan. Ee, ben de o tip çok depresif zamanlarda bir yaratıcılık krizi oluyor. İlla çalışmak zorundayım. Kendime hadi dedim film yapayım. Aslında kafamda yıllardır biriktirdiğim şeyler vardı, sahneler vardı ama bir hikayem de yoktu. Sonra da Balans ve Manevra başladı.
Yaratıcı melankoli işte geçen konuştuk ya seninle. Freud'un tezi bu. Diyor ki o kadar mut, mutluyum ki hiçbir şey üretemiyorum diyor.
Tabii tabii.
Yani benim bir şey üretmem için mutsuz olmam lazım ve mutsuz olduğundaki üretimi bir sanatçı tavrı olarak yaratıcı melankoli diye adlandırıyor. Tam senin anlattığın işte bu.
Benim stilim o. Bir depresyona girerim ben, bir albüm çıkar. <laughs>
En son ne zaman girdi?
Ya en son aslında hep konuşuyoruz. İnsanların depresyondan bahsettikleri depresyon değil. Ben ben çok girdiğim için bilirim.
Değil tabii.
Yani o minik can sıkıntılarını, anlamsızlık hislerini falan o, o, o depresyon değildir. Gün içinde de onlar vurur insanı. Benim hatta e, normalde hiçbir şey yapmıyorsam on iki ile altı yedi arasında depresif olduğum bir dönem olur. Gün içerisinde falan. Majörlerine girerim arada bir.
Oo.
Majörlerine girerim. Oralardan çıkmam zor olur.
Majörler tükendi.
<laughs>
Gerçekten bir milyon dolar harcadın mı balans ve manevra için?
Ee, evet. Büyük bir salaklık tabii. Şeyden, çünkü filmin ederi öyle değil. Ee, filmin yan taraflarına ben aşırı şey harcadım. Büyük bir macera oldu benim için ama o macera doksan bin.
Kaç kişi seyretti? Feci.
Feci.
bir milyon dolar film yap, doksan bin kişi seyretsin.
Bana prodüktörler küçük bir şey söyledikleri zaman benim param var, şunu getirin falan diyordum. Öyle cins bir anıma denk geldi. Sonradan o parayı harcadığıma pişman oldum açıkçası.
Oldu mu?
Şöyle bir şey, iki şey hissediyorum. Bir, iki birbirinden ters şey hissediyorum. Kimi zaman diyorum ki ulan hayatında kimsenin yapmadığı rock'n'roll'u yaptın falan diye arada bir kendimi havalı hissediyorum. Kimi zaman da ulan o salak gibi bir milyon doları harcayacağım ama şimdiye kadar sürdürebileceğim başka bir iş kolunu oluştursaydım arkadaşlarımla beraber bir sürü eğlenceli başka ortamlar hazırlayabilirdim.
Hmm. Atilla Dorsay'ın falan filmle ilgili yazdığı yazılara baktım ben. Ya gayet güzel şeyler yazmışlar.
Çok güzel şeyler yazdı Atilla Dorsay.
Şey, e, Cüneyt Cebenoyan.
Evet.
Yani gayet önemli isimler. Ben sonuçta bir izleyiciyim. Sinema eleştirmeni değilim, filmden anlamam falan.
E, e, iki kişi güzel şey yazdı aslında sinema yazarlarından.
O kadar mı? <laughs> Ben onları yakaladım, çok iyi.
Başkaları arada bir sahneleri beğendiler. Ben kimseyi yargılamıyorum o şeylerde. E, fakat Her tarafta berbat berbat şeyler yazdılar. Daha film çıkmadan bir
En kötü ne yazdılar mesela sen böyle yuh bu ne ya dediğin?
en beğendiğim Pespaye, onu da zaten filmin afişine koydum. O söylediğim zibidiliği sevdiğim için ben filmin afişine kötü yorumları koydum ben. Onları da bastım. Hatta onları en kötü yorumların olduğu gazetelere de tekrardan girdim falan ertesi haftasında.
Ciddi misin? Balansı yaz bir kenara. Yarın öbür gün yeniden konuşulmaya başlar. Filmin bence şeyi var yani çok kısa bir dönemde hayatımıza girmiş çıkmış ve bir sürü insan kaçırmış. Ee, ya bir de yani ben bazı yorumları okudum falan, yarısında falan çıktım yazanlar var filmin. Ya sahiden yarısında çıkılacak film değil.
Tabii. E şöyle bir şey var aslında. Yani biraz evvel her şey çok güzel olacak dedin fakat onun lineer bir kurgusu var. İki kişi arasında geçiyor.
Var.
Kolay takip edilen bir şey. Bu çok kişi arasında geçiyor. Bir tane ana karakter yok. O yüzden filmin tam anlamıyla lineer bir kurgusu da yok. E, fakat benim sevdiğim filmler, yani eskiden özendiğim filmler zaten böyle filmlerdi. Felsefi bir ana teması olurdu benim için filmlerin. Ki bunda varoluşçu, yani Atilla Dorsay'ın yorumları çok güzeldi tabii ki bu filmle ilgili.
Var. Evet.
Yani e, ben zaten şuna inanıyorum. Hayat bir komedi dramadır. Aslında bir gerçeklik de yoktur. O bir kurgudur, gerçeklik kurgudur. E, filmde şeyi geçen, hayat herkesin anladığı kadardır. Ve kalbinde nasılsa öyledir. Ben bunların hepsini filmde söyledim. Diyalogları da ona göre yazdım. Cuk oturan diyaloglar hayata hiç benzemiyor. Diyalog dediğin şey biraz böyle absürttür aslında. Birisi buradan golü, yani topu atar, birisi buradan atar. Çünkü herkesin gündemi farklıdır falan. Yani bence benim filmim hayata benziyordu.
Vur Ali be, vur Ali be, vur, vur Ali. Bütün mesele sen pasını doğru vereceksin. O da golünü atacak.
İnsan hem zevk almak hem de iyi olmak istiyor. Basamakta durmayın, otomatik kapı çarpar. Hayatın absürtlüğüne benziyordu. Bunların bütün verilerini defalarca söylüyorsunuz siz. Gelen eleştiri çok saçma diyor. Ulan zaten sen saçma olduğunu söylüyorsun. <laughs> Saçma olduğunu söylediğin bir şeyin...
Şey çok güzel. Seda ile bir bar sahnen var ya. Geliyor sana sayıyorsa ama hala buradasın.
Aa, ona bayılıyorum.
Bir tane koyuyorsa orada düştün mü gerçekten?
Düştüm.
Buradasın.
Aptalsın sen ya. Aptal.
Ama hala buradasın.
Hala burada mısın ya?
Bir yönetmen olmak istemiyorum ki. Ben bir kendimi şarkı yazarı, herhangi bir şarkı yazarı da olmak istemiyorum. Ben kendi duygu düşüncelerimi şarkıya aktaracağım. Onlarla varım, onlar beni ancak var ediyor. E film yapacaksam da onları anlatmam gerekiyordu. Yoksa hani bir meselem olmasa ben film çekmek falan istemiyorum. Başka yönetmenler başka türlü düşünebilirler tabii ki. Ben yönetmen olacağım derler. Her tür filmi çekerim. Biri senaryoyu getirir. Onu yaparım, bunu yaparım. Benim yaklaşımım o değil. E ben kendimi anlatmayacaksam bu filmi de yapmama gerek yoktu.
Şu ara toksik ilişki diye bir şey var ya, çok konuşuluyor.
Evet.
Toksik ilişkinin babası Balans ve Manevra'daki sen, Timur, e, Seda, Zeynep miydi?
Evet.
<laughs> Kendi emin değiliz. <laughs>
Emin değilim. yirmi senedir seyretmedim. Ben de bir şey yaparım, o geçmişte kalır.
Evet. Seda ile senin oynadığınız rol. Siz iki sevgilisiniz fakat bok gibi bir ilişkiniz var yani.
Hı? Evet.
Tam toksik ilişkinin babası.
Evet.
Bana yalan söyle aldat. Kendine yalan söyle aldat. Konuşsana ya.
Fakat enteresan bir şekilde kız bırakmıyor oğlanı.
Öyle.
Niye bırakmıyor?
E, zaten yani benim orada anlatmaya çalıştığım şey de oydu. Berbat bir şey vardır. Toksik ilişki o, o zaten. Berbat bir şeyler var. Niye ayrılamadıklarını çözemezsin. Ben onu seviyorumlar da değildir onun cevabı. Başka bir şeydir. Karmaşık bir ilişki modelidir. O artık insanın karanlık yerlerine dokunan bir şeydir. Ben onu, o, o ilişkiyi özellikle öyle koyuyordum. Herif mahvediyor kızı, aşağılıyor, tersi özürler diliyor. O arada o onu seviyor. Tekrar değişmeye çalışıyor vesaire. Yani insan ilişkilerinin tam anlamıyla e, benim gördüğüm biçiminde olan şeyini anlatmaya çalıştım. Toksik ilişki. Şimdi olsa o filmi insanlar daha çok anlarlar.
O yüzden söylüyorum.
Toksik ilişki biçimini.
Babası. Orada babası var.
Orada var. Yani şu anda herkes toksik ilişki, toksik ilişki diyor. E ben zaten onu yirmi sene evvel anlattım ama o anda seyredenler ne lan böyle de ilişki olur mu diyorlardı. Vardı aslında. Ama insanların gündemine gelmemişti. Bu o, o zamanlar değil. Dünya var olduğundan beri var. Ama yani o yılların film anlayışında veya işte hikaye anlayışında özellikle Türkiye için ya aslında bu Türkiye özelinde filmler derli toplu. Üç, üç şeyde yani benim hiç sevmediğim, hiçbir zaman ısınamadığım derli topluluk üzerinden anlatılan şeylerdi. Ben tam tersi bir şey yapmaya çalıştım. Gitti bir milyon dolarım. <laughs>
Senin balanstaki hep hatırlansın diyeceğin sahne hangisi? Şey mi?
Aslında biraz evvel bahsettiğin sahne, e,
Şey sandalye o. Aa, buradasın.
sandalye, onu onu e, sarhoşum tabii.
Orada gerçekten sarhoş değilsin değil mi?
<laughs> Ama yani e, yazılıydı o.
<laughs> İçeyim bari dedin.
Ben, ben neredeyse filmin çekimlerinde de e, oyunculukta da sarhoştum. Çoğunda.
<laughs> Nasıl? <laughs> Gerçekten.
E, tabii tabii. Yani bu benim e, alkolü en yüksek dozlarda aldığım şey e, dönemlerden ve üretim safhalarından bir tanesi. Genelde müzikte öyle yapmam fakat e, sinemada bir iki tek attığım zaman bazılarında daha da abarttım. Bazılarında neredeyse şöyle şeyler oldu. İçkiyi o kadar abartmışım ki zamparalık diyeyim, hafiften böyle o oda kapıları vurulup hadi abi artık son sahneyi çekmemiz lazım dediklerinde ben böyle giyinip dışarı çıkıp filmi çektim falan.
Ben şeyi de çok sevdim ama. Sen pansiyondan bir komşunla, bir barmaid bir kızla bir odaya giriyorsunuz. Şey basıyor sizi, Seda basıyor. <laughs> Orada bir kapının açıldığında senin, aa kim gelmiş var.
Evet. Ha, onu koysak mı koymasak mı falan. Yani o, o zamanlar ha bak o, tam o sahneyi radikale basmıştım şey olarak.
<laughs> Öyle mi?
Piçlik olsun diye.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Radikal o zamanlar çok ciddi ciddiydi, beni gömüyorlardı.
Seni gömüyorlar.
Ben de o sahneyi e, afiş olarak yapıp Radikal ikiye basmıştım.
Aa kim gelmiş yazıyor muydu abi?
Yazmıyordu ama e, o, o sahneyle beraber ba- bana bok atan bütün yazıları da koymuştum. Eğlenceli olsun diye.
Seninki de tabii normal bir şey değil ama kim normal seviyor ki? Bayağı böyle bir şey kurmuşsun değil mi? Hani film setinden çok bir parti dünyası gibi.
Öyle ama hayatımı da öyle yaşıyordum. Ben açıkçası burayı bir parti yapayım diye düşünmedim. O aralar yani pek kendimde olmadığım bir dönemdi. Çok rock and roll olduğum bir dönemdi. Yani bu e, şimdi bütün rock yıldızları geçmişleriyle ilgili e, hayatta kalanlardan <laughs> bahsediyorum. Bu, o, o yolda sürekli gidenler, benim bu orada olduğum şeyde gidenler öldüler zaten. Yani ben ondan sonra kendine gelmiş, düzelmiş bir rockstar olarak bir sürü kişinin hayatında öyle şeyler var. Guns N' Roses'da okusan o parti ortamını bulacaksın.
Tabii var.
Jim Morrison'ı okusan da onu bulacaksın.
Tamam var.
Bunu yapmayanlar sünepe rock yıldızları zaten.
Filmi yapan, yöneten, yazan senin gözünde Balans ve Manevra ne demek ve niye filmin adı Balans ve Manevra?
Balans Manevra o zamanlar Avrupa Yakası Partisi'ndeydik. Gülse falan benim Plato yapıyor.
Plato yapıyor onda.
Önce birdenbire bir espri yaptım ben. Arkadaşım da hepsi, asılmıyordum hiçbirine. Ee, ondan sonra <laughs> asılmıyordum hiçbirine. <laughs> Bu ciddi. Ondan sonra arkadaşlarıma yılışıklık yapıyordum. Birdenbire bacaklarımı açtım. O anda bilinçaltımdan gelmiş espri. Bakın dedim, bu balans ve manevra. Bacaklarımı açtım. Sonra da böyle iki tane kıza, ikinize de birden yazılıyorum. Bakın dedim. İşte balansı yapacaksın.
Kızlara da manevrayla da böyle yapacaksın. Birdenbire balans, yani iyi bir espri olduğundan söylemiyorum. Balans ve manevra. Hiçbir yerde duydun mu bunu?
Hiç.
Balans ve manevra. Birdenbire hayata dair bir motto olduğu aklıma geldi. Aslında e, pergeli, Mevlana falan da <laughs> söyler öyle şeyleri ama pergeli doğru yere koyarsan manevra alanını çok büyütüyorsun gibilerinden bir şey. E, balans ve manevra, ben de böyle title'lara, şeylere çok meraklıyımdır. Şarkı sözlerimde de öyledir. Özel seçerim onları. Balans ve manevra, aa dedim bu hayatın bir mottosu olabilir. Hatta çok da iyi bir film olabilir. Daha film falan yok. Onu bir yere yazmıştım. Balans ve Manevra'da bir filmimin ismi oldu.
Sonuçta doksan bin seyredilmiş bir filmden bahsediyoruz ve yani Türkiye sinemasında hiçbir izi olmayan bir film aslında Balans Manevra.
Aha. Evet, evet.
Ama bunu gayet olduğu gibi, olduğu şekliyle ve çok doğal anlatıyorsun. Çok da ilginç bana sorarsan. Numarası da bu herhalde senin anlatıcılığının. Böyle zil zurna çıktığın bir konser var mı?
Bir mi? <laughs>
<laughs> Hayır, benim, ama benim söylediğim şu.
Bu hafta mı? <laughs>
<laughs> Bu hafta çıktığım var. Hayır oğlum.
Yok, bu hafta çok iyiydim.
<laughs> Hayır, gözünün görmediği ama böyle hani sarhoşluk var, sarhoşluk var. Öyle sarhoşluktan bahsetmiyorum. Böyle hani basçıyı falan tanımadığın yani.
Tabii canım. Hatta bir tane e, şeyde
<laughs> Bir mi ne ya?
<laughs> bir, bir, bir konserim, ben çok sarhoştum. A, e, artık yere düşecek ama rock'n'roll böyle bir şeydi bizim zamanımızda. Biz öyle öğrendiğimiz için şimdi diyorum ki, şimdi öyle değilim artık. Uzun bir süredir öyle değilim. E, Şunu anladım ben. Ya ta- tamam biz onları seyrediyorduk Jim Morrison falan ama herif öyle gidince öldü.
Tabii, tabii.
Yani <laughs> o, o doğru, doğru bir gidiş şeyi değilmiş.
<laughs> Güzel bir soruydu o.
E artık bu, bu saatten sonra da insanlara sarhoş sarhoş değil adam gibi söyle bari falan dedim. Ondan sonra birdenbire müziğe tavrım da değişti. İyi hissettim kendimi.
Hmm.
E, yani o zamanlar bu, bu işin şeyinde bu, e, ruhunda öyle bir hayat biçimi var. E ben zaten öyle bir hayat biçimi yüzünden bu işi yapıyorum falan diye insan kendini ikna ediyor. O yıllarda tamamen saçmalıyordum.
Böyle ama ölüm konseri var mı? Böyle hani sahiden böyle şey yapma. O nasıl bitti o?
Arkadaşlarım anlatıyor, ben hatırlamıyorum. Allah'tan o zamanlar cep telefonu yoktu. Yoksa şimdi <laughs> şimdi bütün her yerde benim böyle on iki bölümlük dizilerimi seyrediyor olurdunuz.
Tabii. <laughs> Tabii şu an.
Jim Morrison'ı falan görüyorum.
Teo bitti.
Bir bar taburesi üstünde babamın öldü.